Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz ya? Şş, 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 şş. Gelin gelin. La yeni dört tane tavuk bir horoz getirdim. Astronlop siyah. Bunlar hepsi şey gibi bakıyor ya. Düşman gibi bakıyor. Bu şey neydi? Tavus kuşu çok cani ya. Tavus kuşu var ya. Namussuz ya. Bekliyor ki saldırsın. Ben anlamadım ki. Tavus kuşu hepsi mi böyle? Yeni gelenlere saldırıyorlar mı? Ateş ne yapıyorsun? İyi misin? Hı? Kazlar büyüdü, ördekler büyüdü. Eşek kadar oldu ama bu tavus kuşlar sıkıntı. Bırakıp gidemiyorum da tavus kuşlar saldırıyor namussuzlar. Yeni horozum. Şampiyonlar Ligi ama. Bak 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 bak. Görüyorsunuz mu? Bunlar çok iyi ya. Çok güzel ama bunlar müsaade etmiyor ki. Bekliyorlar. Ben gideyim ki saldırsınlar. Ateş. Bunu kovala ya. Buna bas. Buna. Kovala bunu. Bas. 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 Ateş. Bas. Kovala onu. Ateş bas. Ateş bas buna. Ateş bu. Ateş gel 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 gel. Çık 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 çık. Bekle. Sen burada dur bakayım. Ha bu sebze de ektik ha, gel. Gel aşağı. Gel aşağı. Biraz gezek, kavga çıkmasın burada. Bu kazlar büyüdü. Eşek oldular. Ördekler nerede? Kazlar vallahi çabuk büyüyor ha. Haberiniz olsun. Bak dört tane seçemezsiniz bile hangisi yavruydu. O dört yavru vardı ya. Kocaman oldular. Şey, Hint yavrular çıktı. Hint yavrular çok fırlama hayvanlar ya. on dört tane yavru çıkarttı. Baktı büyüttü. Bak bunlar ördekler. Pomponlu ördekler. Bak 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 pomponlu ördeklere bak nasıl büyüdüler. Görüyorsunuz nasıl büyüdüler. Ne yapıyorsunuz lan burada? Çabuk büyüyorlar. Ha bunlar da civcivler. Yeni çıktılar ama on beş günlükler iyi büyüdüler. Bak nasıl büyüdüler. Anam anam yavaş yavaş bunlar fırlama, ateş gibi sen döver o. Burada bir tane kuluçkada yatıyor. on gündür koyduk kuluçkaya. on gündür kuluçkada yatıyor bu. Bakayım bu kaç tane çıkartacak. Hadi bakayım. Kaç tane yumurtaya? O yumurtayı niye dışarı atmışsın sen? O yumurtayı niye dışarı attın? Gel. Bu sene valla iyi civciv aldım ya. İyi civciv aldım. Bu sene üretim harika. Bunlar da iyi büyüdü.
Sebzelerimiz de var. Bu sene. Pericin, Gama, baba. Kızlar da burada. İşte. Bak. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Hı? Bunlar tam makine ya. Hastayım bunlara. Bir de Tina işlendi olsa var ya anaları. Vay vay vay. Tam... Tam... Hayır. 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 Uslu durun. Uslu durun. Ateş sen yoruldun mu? Namussuz. <clears throat> Tam şeylerin güzel olduğu zamanlar. Havaların, şeylerin tam bak onlar saldırmış mı onlara? Bak saldırmışlar onlara. Bak erkek. Erkek nerede? Erkek tavus kuşu bak onlara saldırmış, onları alta sokmuş. Ya ben bu tavus kuşlarına başım belada ya. Tavus kuşlarına başım belada ya. Onlara karışıyorlar ya. Zavallılara karışıyorlar ya. Ya bu tavus kuşları var ya, hayvanlar yine geldi mi saldırıyorlar ya. Hayvanlar buraya koyuyorlar bak. Ha buraya saklan diyorlar. Ateş buna bas. Bas ona. Kovala. Kovala bu namussuzu. Burada bir tane korkum vardı. Bir civciv çıkarttı. Bir civciv çıkartmadı. Bu çok yavru çıkarttı ama bir tanesini bıraktım ona. Ona benzeyen bıraktım ona. Öbürlerini aldım altından. Birazdan size göstereceğim onları. Bunun altına yumurta koydum. on beş yumurta koydum. Kar yağdı var. İsveç kar yağdı. Ondan yumurtasını koydum. Buraya da sebze ektik. Burayı sebzelik yaptım. Anam yarın geliyor. Anam çok beğenecek. Hiçbirisi de ölmedi ha. Tanesini on liradan aldık. Ha böyle buraya komple sebze ektik. Domates, biber, patlıcan. Bu da ben kardeşime benzemiş. Ondan sonra buraya karpuz, kavun ektik. Karpuzlar bu tarafa gelecekmiş. Ha buraya böyle salmak için buraya bırakmışlar. Üretmek güzel ama. Üretmek güzel. Buraları artık böyle yaptık böyle. Buraya şark odası yaptık. Vay vay vay. Hava on numara. Siz nasılsınız? İyi misiniz inşallah? <laughs> İyi misiniz inşallah? İyisiniz, iyisiniz. Şimdi bu ekip de buraya hava almaya çıkmış. Bu ekip de buraya hava almaya çıkmış. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Yakışıklı. İyi misin? Bu öğrenci. Lilith, ne yapıyorsun kızım? Ne yapıyorsun oğlum? İyi misin? Mia, küçük Mia.
Brownie kızım hamile. beş gün doğumuna var. on beş gün pardon. Ciu. Neye bakıyorsun? Ateşe mi bakıyorsun? Mia aşkım ne yapıyorsun? Birazdan çıkartacağım seni. Dost ne yapıyorsun baba? Şimdi size şey göstereyim. O civciv koymu, yumurta koymuştum o korkun altına. O kork hepsini çıkarttı. Hepsini çıkarttı. O hepsini çıkarttı. Durun size göstereyim. Ama bir tanesini kabul etmedi. Bir tanesini kabul etmeyince şey yaptım. Mecbur. Onu, onu altına götürdüm. Böyle. Hepsi bundan çıktı. Bir arkadaştan yumurta aldım. Hepsi İsveç kar yağdı çıkarttık. Onlar e, anne güzel bakıyor. Orada bir de ışık altına koydum. Maksat dedim ki onu kabul etmedi. Bir tanesini kabul etmedi. Bir tanesini kabul etseydi. Bir tanesini kabul etmeyince götürdüm onu altına geri koydum. Kuşlar bunlar hepsi yavruda. Bunlar da yeni askerler. Bunları Hatay'dan getirdim. Bunlar çok iyi uçan kuşlar. İnşallah yarın öbür gün. Ali! Ali! Oğlum hani bunun suyu yok. Sabah bakmıyor musun? Bunlara yem verme. Yem dolu olmuş. Fazla verme bunlara yem. Hep basıyorlar. Günah. Bu yavrular da anneler ya yuvadan düşmüşler. Yuvadan düşmüşler yavrular. Orada iki tane yavru var. Bunlar yumurtlamadı ya. Bence kısır ya. Bu kısır. Ha, bu kısır bence. Bunlar kısır bence. Oturuyor oturuyor oturuyor. Yumurta var mı orada? Yumurta bir şey yok. Siz kısırsınız. Tüh. Seviyordum sizi. Neyse yapacak bir şey yok. Daha da Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Video istiyordunuz. Çektim ama bu yumurtadan kaç tane çıkacak dur bakayım. Kuluçkadan kaç tane çıkacak bekliyorum. Daha da Allah'a emanet.